Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu Eskişehir yaşanılabilir bir kent mi? Eskişehirli vatandaşlara Eskişehir'de yaşamaktan mutlu olup olmadıklarını soracağız. Hepinize iyi seyirler. Eskişehir en yaşanabilir şehirler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Siz Eskişehir'de yaşamaktan mutlu musunuz, memnun musunuz?
Ben Eskişehir'i çok seviyorum tabii. Yani 74 senesinde geldim. 74 senesinden beri Eskişehir'de yaşamayı seviyorum. Aslında kendim Eskişehirli değilim ama artık Eskişehirli adletsem de olabilir. Fakat son zamanlarda kadınlara karşı taciz ve şiddet olaylarının artması Eskişehir'de beni korkuttu açıkçası. Ama onun dışında baktığınız zaman Eskişehir bence gerçekten pek çok ilimize göre yaşanacak bir kenttir diyebilirim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eskişehir en yaşanabilir şehirler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Sizler Eskişehir'de yaşamaktan mutlu musunuz, memnun musunuz?
Eskişehir benim gözümde gerçekten yaşanacak bir şehir. Özellikle bilim alanında çok büyük bir gelişmesi olan bir şehir. Üç tane üniversitesiyle gelişme ve gelişmekte olan güzel bir şehir diyorum.
Teşekkür ederim. Sizler mutlu musunuz peki Eskişehir'de yaşamaktan?
Eskişehir'de yaşamaktan mutluyuz elbette. Zaten Eskişehir biliyorsunuz bir öğrenci şehri. Yılmaz Hoca'nın da bayağı katkıları oldu gelişmesi için. Zaten iş turizminde de bayağı iyi bir şehiriz yani. Yani mutluyuz sonuçta. <laughs> İyi bir şehir yani.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eskişehir en yaşanabilir şehirler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Sizler Eskişehir'de yaşamaktan mutlu musunuz?
Mutluyuz efendim. Eskişehir'de yaşamaktan mutluyuz. Hele hele bir şimdi bayan bir belediye başkanımız oldu. Büyük bir ihtimal biraz daha düzgün olacağına, daha güzel olacağına inanıyoruz yani. Güzel bir şehir. Gelecekleri davet ediyoruz. Gelmelerini istiyoruz. Yaşanabilir bir şehir.
Peki Eskişehir'in yaşanabilir olmasını kılan etkenler neler size göre?
Neler? Bir öğrenci şehri olması büyük bir avantaj. Dezavantajı olduğu kadar da çok büyük bir avantaj yani. Bir de böyle çok dışarıdan hani nedir efendime söyleyeyim memur, subay, astsubay bu gibi etkenler şehrimizi biraz daha güzel kılıyor.
Eskişehir en yaşanabilir şehirler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Sizler Eskişehir'de yaşamaktan memnun musunuz?
Ya şöyle, daha önce yaşadığım şehirlere nazaran Eskişehir'in çok artı yönleri var. En basitinden genç nüfusu. Herhalde bildiğim kadarıyla nüfusun %80'i genç burada, üniversite öğrencisi. Hani o konuda çok rahat yaşıyoruz burada. Ulaşım sorunumuz yok. Şehir küçük. Ona rağmen şehir çok dolu. Eğlence bakımından olsun, sosyal aktiviteler bakımından olsun. Hani çoğu konuda şehir aslında bizi tatmin ediyor. Dediğim gibi diğer şehirlere nazaran daha küçük, daha toplu olmasına rağmen onlardan çok daha fazla eğlenebiliyorsunuz ya da çok daha güzel vakit geçirebiliyorsunuz bu şehirde.
Hani diğer konulardan bakacak olursak ekonominin burayı çok etkilediğini düşünmüyorum ben açıkçası. Dediğim gibi çünkü genç nüfus var şehirde ve o genç nüfusa ayak uydurmaları gerekiyor. O yüzden yapılan bütün çalışmalar vesaire genelde öğrenciler için yapılan çalışmalar. O da aslında bizim işimize geliyor. Hani o yüzden bana göre Türkiye'de gerçekten yaşanılması gereken şehirlerden birinci veya ikinci sırada Eskişehir vardır.
Eskişehir en yaşanabilir şehirler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Siz Eskişehir'de yaşamaktan mutlu musunuz?
Tabii ki de mutluyum. Çünkü Eskişehir'e hiçbir şehre değişmem. Kendi memleketimiz, kendi şehrimiz. Her şeyle çok güzel. Hiçbir sıkıntı yaşamadığımız, yani herkesin de güzellikle gezebileceği bir şehir.
Bu memnuniyetinizi en çok etkileyen unsur ne peki şehir bazlı düşündüğünüzde?
Yani her şeyle güzel. Farklı bir diğer şehirlere göre de nazaran hani bir Bursa gibi dersen bir Eskişehir'de bir o kadar güzel bizim için. Yani rica ederim.
Teşekkür ederim. Eskişehir yaşanabilir şehirler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Sizler Eskişehir'de yaşamaktan mutlu musunuz?
Mutluyuz, iyi. Ulaşımı kolay, çalışmamız, işimiz, her şeyimiz buraya yerleştik. İyi yani memnunuz. Güzel bir şehir.
Eskişehir'den memnun olmanızın en büyük etkeni ne peki?
Eşimin buralı olması.
Bunun dışında?
Bunun dışında her şeyimiz işte dediğim gibi işimiz, çalışma yerimiz burası olduğu için memnunuz yani buradan.
Eskişehir en yaşanabilir şehirler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Sizler Eskişehir'de yaşamaktan mutlu musunuz, memnun musunuz?
Mecburen mutlu oluyorum. Esasında değilim.
Neden memnun değilsiniz peki burada yaşamaktan?
Hayat çok pahalı da ondan.
Tek sebebi hayatın pahalı olması mı?
Hem hayat pahalı hem de ne bileyim insanlar artık öyle bir hale geldi ki tanınmaz hale geldiler. Yani o kadar böyle nasıl denir agresif oldular. Hep böyle şey peşinde, hırs peşindeler. Onun için pek memnun değilim yani o konuda.
Değerli takipçiler, Bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bugün Eskişehirli vatandaşlara Eskişehir'de yaşamaktan mutlu olup olmadıklarını sorduk. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.